Truva Savaşı tarihin en efsanevi çatışmalarından biridir. Bu savaş sadece bir şehir için değil, aşk, ihanet ve kahramanlık için de yapıldı. Truva, göz alıcı güzelliğiyle ünlü Helen'i barındırıyordu. Paris, onu kaçırarak savaşı başlattı. Bu, Yunanlıların öfkesini tetikledi. Akilleus, savaşın en büyük kahramanıydı. Onun öfkesi, savaşın seyrini değiştirdi ama Truva'nın surları güçlüydü. Her iki taraf da büyük kayıplar verdi. Ancak bu savaşın en ilginç yanı ünlü Truva atıydı. Yunanlılar bu zeka dolu hileyle şehri fethetti. Düşmanlarının güvenini kazanarak içeri girdiler. Truva'nın düşüşü sadece bir zafer değil, aynı zamanda bir trajediydi. Sonuçta savaşın bedeli ağırdı. Birçok kahraman hayatını kaybetti. Truva Savaşı sadece bir savaş değil, insan doğasının derinliklerini yansıtan bir hikaye. Aşk, intikam ve savaşın karmaşası yüzyıllar boyunca anlatılmaya devam ediyor. Bu efsane zamanla daha da derinleşti. Truva'nın hikayesi unutulmaz bir ders sunuyor. Savaşın sonuçları her zaman beklenmedik olur.